Biz metal dedektörü kullanıyoruz. Biz metal arıyoruz doğal olarak. Dedektör kullanırken üzerimizde bir metal olursa sonuç olarak dedektör bunu görecektir. Diyelim ki bot giyiyorsunuz, çelik burunludur. Ayağınızda platin vardır. Sürekli dedektörün yanında, bobinin yanında bir metal olacağı için öter. Dedektör kullanırken dikkat edilmesi gereken konulardan birisi de bu. Giydiğiniz ayakkabıya dikkat edin. Vücudunuzda platin var mı yok mu buna dikkat edin. Bu cihazda ana üniteyi boynunuza astığınızdan dolayı toprak ayarı yaparken bobini yukarı kaldırıyorsunuz. Ana ünite burada. Ana ünite içerisinde metal olduğu için bobin bunu görebilir. O yüzden ne yapmalısınız? Bobin sol köşede ise ana üniteyi sağ köşeye çapraz olacak bir şekilde almalısınız ki cihaz kendisini algılamasın. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun haricinde dedektör kullanırken etrafınızda farklı kişiler olabilir. Bobinin yanında olmayacaklar. Sizin arkanızda olacaklar. Üstlerinde metal vardır. Bunları algılar. Toprak ayarı yapıyorsunuz. Cebinizde telefon vardır. Yukarıya kaldırdınız, artık yaklaştık görür. Üstünüzde metal olmamasına dikkat ediyorsunuz. Bozuk para, telefon vesaire gibi metalleri çıkartıyorsunuz. Bu videoyu keselim.